Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle dört kişilik oyun oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben oyunları seçeyim. Şunu oynayalım. Şu. Şu. Ne? Şunu oynayalım. Şunu oynayalım. Tamam, beş round zaten. Ben kırmızıyım.
Ben de maviyim arkadaşlar.
Ay ben yanlışlıkla çok...
Arkadaşlar bu çok kötü ya.
Evet ben de yanlışlıkla...
Yes.
Ben yanlışlıkla ama uzaya fırlattım.
<laughs>
Neyse, hile var. Benim daha az topum var.
Şurada.
Ya ben bunu çok güzel oynuyordum.
Aa ama ben fırlatmamıştım ya. Allah belanızı versin.
Ya ne yapayım, bende de öyle oldu. Ya gene mi olmadı?
Üf ya bu oyundan o kadar çok gıcık alıyorum ki.
Ben almıyorum aha. Gel bakayım pisi. Final round.
Final.
Benim yok ki.
<laughs> Atmayacağım, kusura bakmayın. Heh bebeler.
Ne, ne?
Atmadım, boşuna gitti.
Neyse ben kazanmadım. Ağladım. Elif bir... Buna hızlı hızlı basmamız lazım. Ben basıyorum çok hızlı.
Arkadaşlar bu oyunda gerçekten çok iyi Adem. Adem bayağı iyi.
Parmaklarım. E araba.
Ağladım ben.
<laughs> Ha, on elli.
<laughs> on, elli, on, elli.
on elli.
üç.
Ne?
Oha tam tutturdum lan.
Nasıl ya?
Arkadaşlar tam tutturdum. Böyle bir şey yok.
Ben ge
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
bir şey diyeceğim. Ben gene ağladım.
<laughs> Ben gene ağladım.
Aa, ilk ben başlıyorum. Bu oyunda kimse beni tutamaz.
Arkadaşlar ben nasıl tam tutturdum ya?
Aa, tekte.
Ne? Ne?
Tekte.
Ne?
Tekte. Ha ha ha.
Ya arkadaşlar.
Elif. Elif ağlama. Elif ağlama. Lan Elif ağlama.
Arkadaşlar.
Elif. <laughs>
Uy.
Kırdı Elif. Ne arkadaşı ya?
Arkadaşlar.
Ha ha.
Of ya. Arkadaşlar.
Ya sus.
Huysuz duydu mu bir şey cart etti.
Lan Allah Allah. Bir sefer sen başla. Ya hile var, hep ben başlıyorum. Bastım. Oh.
Orta parmak çeker gibi.
Ay.
Bastım kaç.
Arkadaşlar Rock yedi. <laughs> Sen ağlayacaksın.
Ağladım. Beş oldu.
<laughs>
Arkadaşlar bir dahaki turumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tur seçeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi ben seçeceğim.
Elif seçiyor, ben seçmiyorum.
Hmm, ne seçsem?
Güzel şeyler.
Şunu seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Bunu.
Ben niye kötü kötü oyun?
Bunu.
Ya ya
Bunu. Sana ne lan, istediğimi seçerim. Bunu. Evet.
ya ben bilmiyorum ama sondaki.
Bana ne? Bilseydin.
Neyse.
<laughs>
Neredeyim ben?
Ana ben kırmızıyım. Neyse iyi. Güzel güzel.
Niye?
Kırmızıyı severiz. Arkadaşlar ben bunu hiç anlamadım.
Elif yanlış yerden gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar ben anlamadım ki bunu.
Ama sen yanlış yerden gittin.
<laughs>
U dönüşü yapacaksın işte.
Pislik. Lan hala olmadı.
Ben ikinciyi bitirdim.
Ya Adem çok ağlayacağım.
Ya Allah bebe. Lan
Fark atabilirim, kimse ne olduğunu bilmez.
benimki bitti.
Yo. Kazanırdın yoksa.
Lan?
Bitmiş seninki Adem.
Yo iki.
Yo bitti seninki.
Bitmedi. Lan?
<laughs> Geliyorum Adem, seni ağlatacağım.
Lan?
<laughs> Yanlış yerden gidiyor salak. <laughs> Kanka dön dön salak.
Nasıl ya?
Şuradan geçeceksin, o dönüş yapmadan olmaz. Bak sen <laughs> diyorum salak.
U dönüşü yapıyorum işte ben.
Ee, ben ne yaptım?
Oyun gitti, bozuldu.
Hayır oyun bozuk. Ben kabul etmiyorum.
Al o zaman. Ha.
Ya arkadaşlar.
Sen yanlış atıyorsun. Ha ha ha. Kalpli göz oldum.
Heh, bunu da ben şimdi seni bir ağlatayım da.
Hı. Ha, gel hadi gel yanıma.
Arkadaşlar şuradaki ödülü de alayım ben hemen. Şu alem gel gitmeden. Heh arkadaşlar tamam güzel. Sakin olacaksın. Bunlar böyle. Böyle adam gibi gaza gelmeyeceksin.
Ha ha ha.
<laughs> Şu an çok psikolojim bozuldu.
Ben şu...
Aşırı. Arkadaşlar bu arada ben yüz yaşındayım. <laughs>
Ya.
Evet. Bekliyorum seni. Ecelin geldi. Son duanı et.
Gel lan.
<laughs> Hadi hadi gel gel. Ecelin geldi, seni bekliyor.
Lan sen gel lan.
Hadi bekliyorum seni.
Lan sen gel.
Korkuyor musun? Ben ölmekten de korkmam.
Ay. Aa!
Bu kadar.
Yo. Aa, ne? Ha. Ben de aldım.
Olsun. Eşit.
Aa, ben aldım.
Ya.
Ah. Ah.
Oh. Of arkadaşlar, çok moralim bozuldu.
Ağlama. Ağla.
<laughs>
Ya bunu bilmiyorum ya.
Ağlama. Ağlama.
Ya bir dur.
Tamam.
<laughs>
Tıt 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 tıt. Sus lan pislik. Ya arkadaşlar.
Ağlama.
Müzik yapıyoruz abi.
<laughs> Aa. Allah'ım.
En güzel müzik yapma yarışması.
Yorumlara yaz. Aha. En güzel müzik benim.
Ya.
Lay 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 lay.
Biraz
Lay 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 lay.
Arkadaşlar ya.
Lay.
Ha, en, bu oyun ben, ben en iyisiyim arkadaşlar.
Aha.
Ben bu oyunu kazanacağımı düşünüyorum.
Ben kazanacağım, hayırdır. Ya.
<gasps>
Arkadaşlar ama çok iyi gittim.
Bu ne ya? Her şey bu muydu? Buydu. Bu. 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 Bu.
Arkadaşlar lütfen lütfen.
Aha. Ben buldum ya. Aha. Lan. Tüh. Lan niye onu seçip? O her şeyi bildi.
Ben bilirim.
Çıldıracağım. Ha, kazandı. Ha. Neyse sen kazandın. Neyse önemli değil. Yes, ben kazandım. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.